Deri ve tüyler. Herhalde misafirlerimizin, eşlerimizin, anneanne babaannelerin ve çevrenin en büyük böyle söylendiği şikayet konusu deri ve tüyler, tüy dökme, sağlıksız deri çok sık rastladığımız sorunlar. Tabii ki kaliteli bir derinin, kaliteli bir tüy örtüsünün birincil şartı sağlıklı bir beden, sağlıklı bir beslenme. Ama bunun ötesinde hayvanlar bizden farklı bir deri örtüsüne sahip. Şöyle ki giyinmedikleri için derinin üzerinde farklı bir yağ tabakası var deriyi koruma adına. Ve iç şartlarda, yani dışarı çıkan, içeri giren ya da evde olan hayvanlarda bunun bozulmasına çok sık rastlıyoruz ve çok kişiden, hastalarımızın, hasta yakınlarımızın pek çoğundan tüy döküyor, deride kızarma var, kendini yalıyor sürekli, şurası açıldı gibi sorunları hakikaten çok yüksek oranda izliyoruz. Şimdi bunun tedavisinde destek mahiyetinde iki ürünümüz var. Birincisi şampuanımız Green Cure. Green Cure'da sprey formunda olan Derma Cure'da çok kıymetli ürünler. Neden? Bir kere içindeki her bir ham madde son derece değerli ve fonksiyonel. İkincisi bu ham maddeleri taşıyıcı sistem, yani lipozomal sistem yine veteriner sahada ilk defa olarak geliştirdiğimiz bir sistem Türkiye'de. İkisinde de çok iyi tanıdığınız Prokapil, erkeklerde saç çıkarmaya yarayan şampuanların içinde bulunan tüy çıkaran Prokapil etken maddesi var ki tüy döken hormonu baskılayarak sağlıklı ve yeni tüyler çıkmasını sağlıyor. Aşağı yukarı 2 ayda hayvanın tüy örtüsü yenileniyor. Seramit hanımlar çok iyi bilir. Pantenol hanımlar çok iyi bilir. Yine pirinç kepeği yağı çok özel ürünlerdir bunlar. At kestanesi yağı çok kıymetli bir ürünümüz. Kolajen derinin yapı taşı yine. Çok sayıda etken madde bir araya geldi. Esasen ben hep şunu diyorum. Bunların her biriyle bir ürün kullanıyor bizim beşeriler, bizler. At kestanesi şampuanı var, pirinç kepeği şampuanı var. Biz hepsini bir araya getirerek yeni hayvandaki birincil hedefimiz hızlı ve etkili çözümü sunmaya çalıştık. Şampuan olarak Green Cure.
sıvı formda ama özellikle kedileri yıkamak çok mümkün olmadığı için ve her dakika yıkamak da mümkün olmadığı için Derma Cure'u da sprey olarak hizmete sunduk. Ne yapıyor bunlar? Bir kere seramit, kolajen gibi maddelerle, etken maddelerle deri yapılanmasını, yenilenmesini hızlandırıyor. İçindeki postbiyotiklerle derinin mikrobiyomunu, yani bakteriyel dengesini düzenliyor. Kaşıntı, yanma, kızarıklık ve hatta lekeleri ortadan kaldırıyor. Zaten kaşınmadığı zaman hayvan yalama iptilasını da bırakıyor. Yani günlük kullanım için hayvanlarda sağlıklı, parlak bir deri ve kıl örtüsü istiyorsak lipozomal teknolojili ve postbiyotik teknolojisi içeren Derma Cure, yıkamalarımızda da Green Cure bize sağlıklı bir deri ve kıl örtüsü sunacaktır. Nasıl ve ne zaman kullanalım? Yıkama kedilerde çok zor. Hakikaten kedisini yıkayabilen insanın tebrik ediyorum ben. Ben benimkileri hiç yıkayamıyorum çünkü. Ama kedilerde sıklıkla ve her gün, hatta kaşıntı durumlarında, deride kızarıklık, egzama durumlarında günde 2 veya 3 kere Derma Cure'u kullanmamız mümkün. Sağlıklı hayvanlarda gün aşırı rahatlıkla deri dengesini ve tüy sağlığını devam ettirme adına kullanabiliriz. Köpeklerde şampuan daha kullanım pratiğine sahip. Özellikle alerji, kaşıntı, deri kızarıklıkları durumlarında çok hızlı etki gösteren Green Cure. Ondan sonraki sağlıklı hayvanın yıkanmasında da rahatlıkla kullanılabiliyor. Biliyoruz artık, veteriner hekim meslektaşlarım zaten bu şekilde tavsiye ediyor. Köpeklerin ayda bir daha sık olmasını istiyorsak 15 günde bir yıkanması uygun. Her yıkamada Green Cure kullandığımız zaman zaten deri dengesi de tüy sağlığı da devamlı surette optimize halde kalıyor. Dediğim gibi bunun nedeni, yine söylüyorum, lipozomal teknolojiler. Bunun içindeki hepimizin aşina olduğu bu etken maddeler deriye nüfuz ettiği anda deri tabakasının altına giriyor ve oradan yenilenme işlemlerini, yangı giderici, kaşıntı giderici, kızarıklık giderici işlemlerini ifa etmeye devam ediyor. Yani hem günlük kullanımlarda hem de egzama, kaşıntı gibi sorunlarda kullanmaya devam edebiliriz.